Yine yalanlamış oluyor. Onların iddia ettiği şey yalan. Evet. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ Hatta o iki melek hiçbir kimseye sihiri öğretmiyorlar. Ancak şununla, nasihat edinceye kadar. Nasihat şartıyla, yani nasihat ediyorlar. يَقُولَ اِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. Diyorlar ki biz bir imtihanız. Sakın ola inkar etmeyin. Sakın ola inkar etmeyin. Yani sihri öğrenmeyin. Eğer öğrenirseniz, sihirle iştigal ederseniz küfretmiş olursunuz, kafir olursunuz. E peki neden öğretiliyor bu sihir melekler tarafından? Az önce söylediğim gibi imtihandan dolayı. Allah Azze ve Celle kullarını meleklerle de imtihan ediyor. Meleklere <clears throat> bu özellikleri, yani sihir ilmini veriyor. İnsanların arasına gönderiyor. Bunu bu şekilde imtihan ediyor. وَيَخْلُقُ مَا يَشَاءُ وَيَخْتَارُ. O dilediği şeyi, Allah Azze ve Celle dilediği şeyi yaratır ve dilediğini seçer diyor. لَا يُسْأَلُ عَمَّا يَفْعَلُ وَهُمْ يُسْأَلُونَ. Allahu Teala yaptığından sorulmaz. O yaptığından sorguya çekilmeyecektir. Ama insanlar sorguya çekilecektir. Bu Allahu Teala'nın dilemesi, böyle murad etmiştir. Bununla imtihan ediyor. Tıpkı Deccal'le insanları imtihan edeceği gibi. Subhanallah. Deccal öyle büyük bir fitne ki biz ne yapıyoruz? Tahiyyatta Deccal'in fitnesinden min şerri fitnetil mesihi deccal diyerek sığınıyoruz. Ki bunu, bu sığınmayı bütün peygamberler, yani daha doğrusu bu sakındırmayı diyelim, bu lafızlarla olmasa da bu Deccal'in şerrinden sakındırmayı bütün peygamberler yapmış. Allah Azze ve Celle Deccal'e nasıl bir özellik verdi? Nasıl bir özellik verdi? Ona neredeyse insanlar Rab zannedecekleri bir özellik verdi. Göğe emrediyordu, yağdırıyor, yere emrediyor, bitiriyor. Böyle bir özellik veriyor. Bununla imtihan ediyor. O zaman sihri, büyü amelini, ilmini diyelim, bir meleğe, iki meleğe daha doğrusu vermesinde hiçbir yadırganacak bir şey yok. Bu Allahu Teala'nın tamamen dilemesi ve imtihan etmesidir, başka bir şey değil. Ama o iki melek ne yapıyorlar? Nasihat ediyorlar insanlara. Sakın ola inkar etmeyin. Yani bunu öğrenmeyin. Sihiri yasaklıyorlar, engel oluyorlar. Bu büyüyle iştigal etmeyin. Ve bu iştigal ederseniz, büyüyü öğrenirseniz bunun mertebesi, konumu ne olur? Bunu iyice açıklıyorlar. Bu iki melek. Ama